Dalgalar yükseliyor, sanki gökyüzünü yutacakmış gibi. Ama o dalgaların arasında küçücük tekneler ve arkada ihtişamıyla FujiDağı. Bugün sanat tarihinin en ikonik eserlerinden birini konuşacağız. Katsushika Hokusai'nin Kanagawa Okinamiura, yani hepimizin bildiği adıyla BüyükDalga. 1831 yılında Japonya'da Edo döneminde yaratıldı bu eser. Hokusai 70'li yaşlarındaydı ve 36 FujiDağı Manzarası adlı serisinin bir parçası olarak tasarlamıştı bu resmi. Ama kimse bu baskının tüm dünyada bu kadar ikonikleşeceğini tahmin edemezdi. İlk bakışta devasa bir dalga görüyoruz ama dikkatli bakınca bu sadece bir doğa manzarası değil. Dalga adeta bir pençe gibi tekneleri yutmaya hazır ve tam ortada neredeyse kaybolacak kadar küçük bir dağ, Fuji Dağı. Japon halkı için kutsal olan bu dağ, burada sakinliği, sabrı ve doğanın kalıcılığını temsil ediyor. Hokusai bu eserde Ukiyoe adı verilen Japon ahşap baskı tekniğini kullanıyor. Renkler sınırlı ama güçlü, kompozisyon batı perspektifiyle doğu estetiğini birleştiriyor. Bu yüzden hem Japonya'da hem de Avrupa'da büyük etki yaratıyor. Öyle ki Van Gogh, Monet ve Debussy gibi sanatçılar bile bu eserden ilham alıyor. Ada bugün BüyükDalga Bedim sadece bir sanat eseri değil. Tişörtlerde, duvarlarda, telefon kılıflarında, hatta emojilerde bile yerini aldı. Ama aslında bize şunu hatırlatıyor: doğa güçlüdür. Biz ise onun karşısında küçüğüz ama yine de direnmeye, yolumuza devam etmeye çalışırız. Hokusai'nin büyük dalgası sadece bir dalga değil, zamana, doğaya ve insana dair bir şiir adeta. Sizce bu eserin en etkileyici yönü ne? Yorumlarda buluşalım ve daha fazla sanat hikayesi için kanala abone olmayı unutmayın.